There's a crime when you are away from me. Time after time, you put me through the third degree, third degree. Jealous mind. Hearts won't hurt if eyes can't see. Look and you'll find. So close your eyes and let me be, let me be. No see, no cry. No see, no cry. No see, no cry.
İz belli etmeden ne gerekiyorsa yapın.
Atın çöplüğe.
Yazık ulan senin gibi hemşehrinin.
Onu tanımadın Canan abla. Neleri feda ettiğini bir bilsen. Anasını, babasını, evini, barkını... Sırf benim için. Aşkı uğruna ana nelerini çiğnedi, kurulu düzeni yok etti. Mertlikten, dürüstlükten... onun sevda dolu yüreğini parçaladım. Onu ben mahvettim Canan abla, ben, ben, ben! Ne olur bana bir yol göster, bir akıl ver. Ne yapacağımı bilemiyorum.
Başka çaremiz yok. Unut onu.
İmkansız. Seviyorum. Aşığım. Sevdim Hasan'ı.
Ne yazık ki bizim sevmeye hakkımız yok.
Neden? Neden? Biz de insan değil miyiz? Kadın değil miyiz?
Sarı Ayşe de bir insandı. O da kadındı. Onun da sevmeye hakkı vardı. O da sevmişti. Hatırlasana ne yaptıklarını. Biz bile tanıyamamıştık. Cesedi bir çöplükte bulunmuştu. Vazgeç. Unut.
Unut! Söylemesi ne kadar kolay. Seviyorum, anlamıyor musun? Seviyorum, seviyorum!
Bak yavrum, bak güzelim. Ben seni anlıyorum. Anlıyorum ama unut onu. Yoksa hem kendi hayatınla hem de onun hayatıyla oynarsın. Bitir bu işi. Bizim hayatımız bu çöplükte bitmiş. Onu da ortak etme.